Hepinize merhabalar arkadaş. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün videomda yanımda Eymen diye bir arkadaşım var ve onunla Brawl Stars oynayacağız. Uzun süredir video gelmiyor, farkındayım. Ve bugün Brawl Stars'ta çimene girmeden oyun oynayacağız.
Evet. Ben de buradayım. Birazdan oyun oynayacağız.
Evet, ben şu an dükkandaki ücretsiz şeyleri açayım arkadaşlar. Hadi dükkan açıl, açıl. Açıl dedim sana. Açıl. Heh, açıldı. Ücretsiz ne var lan? İnsan bir mega kutu koyar ücretsiz ya. Değil mi?
Yani.
Şimdi hadi hadi ya, neden kasıyorsun? Kasmamışsın ki. Heh. Hmm, hadi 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 hadi. hadi. Allah dur, ne anlamı. Açayım mı kamerayı? Dur. Açayım kamerayı şöyle. Hı. Tamam. Bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi hmm, oyuna baş... Dur, ben şöyle yeni etkinliklerimi açayım. Ee, şöyle uzun süredir oyun oynamadığım, oyunu oynamadığım için arkadaşlar biraz şey değilim. Yani biraz geride kaldım oyundan. Ve başlıyoruz. Ve bu sırada siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve böyle güzel bir like kasın.
Abone olun.
Şimdi hiç çimene girmeyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şöyle şunları alalım. Kasalım. Hadi ya. Bir saat oldu. Heh, sen aldın sen onu. Hayır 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 hayır. Hiç çimene girmek yok bak. Çimene girersen.
Oy, girmedim. Tamam.
Çimene girer. Arkadaşlar hepimizin hepimizin on hepimizin on puanı var ve her çimene girdiğimizde bir puan bir puan azalıyor arkadaşlar.
Aa! Girme girme. Orada tehlikeli. Bu bölüm ne ya? Bu bölüm ne ya?
Bilmiyorum. Öleceğim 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 öleceğim.
Oy. Oy.
Öldüm.
Dur, kurtarırım.
Saklan. Saklan saklan oğlum. Bir gıdım canın kaldı. Şu kadar canın kaldı. Hala kurtarırım diyorsun ya.
Kurtarırım. Aa, çimende biri gördüm.
Hadi beş, dört, üç, iki, bir.
Ama çimene giremem. Hayır.
Oğlum ne oluyor lan? Ben geldim.
Oo. Kaç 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 kaç.
Ben kaçar. Çimene girmek yok.
Yiğit kaç Yiğit.
Keşke.
Hii, girme girme.
Aa! Seni öldürürüm. Ah be.
Başarısız olduk ama çimene girmedik.
Aynen, çimene hiçbirimiz girmedik.
Şimdi bir tur daha oynayacağız. Bakalım.
Aynen, ben videoyu keseyim. Sonra e, tekrar buluşuruz arkadaşlar.
Aa, düello da torba mı?
Yaptım. Hepinize merhaba. Aman hepinize merhaba. Videoya gidiyorum. Evet, videonun başındayız şu an arkadaşlar. Tabii ya. Şimdi arkadaşlar biz dostluk savaşı oynuyoruz. Botları açsana. Aç botları.
Dur ya, geliyorum.
Gel oğlum hadi çabuk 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 çabuk.
Davet et, davet et. Çık çık.
Nasıl davet edeyim lan? He. Çık. Sen davet et beni.
Ya hadi ya. Heh, hele şükür. Şimdi botları silme.
Tamam.
Birkaç tane bot silebilirsin istersen.
Tamam başlıyoruz hadi.
Tamam, hazır. Çift hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Ve yanımdaki arkadaşımın hazırladığı bir harita. Ay şöyle. Heh. Tamam, yine çimende başladık. Bu sayılmıyor, tamam mı? Çimende başladık çünkü.
Yükleri alak.
Sen o yükü al. Ben şunu oyalarım.
Aa.
Öldü. Hop, o da gitti. Allah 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 Allah. Hayır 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 hayır. Bir gıdım canım kaldı.
Çimene girme, çimene girme.
Çimene girmek yok zaten. Bir gıdım canım kaldı.
Oo, mayınlara bak.
Onlar mayın mı? Mayın olsa ne yazar? Patla lan üstünde. Hadi patla. Hadi patlayamıyor.
Can gidiyor can.
Patlamıyor ha.
Aa, gırım canım kaldı.
Aa, gıdım canım kaldı. Heh.
Hayır.
Hayır.
Ya arkadaşlar ya.
Ya. Devam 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 et. Devam et. Devam et. Neyse ben kamerayı kapatayım. Evet, şu an dostluk savaşına devam ediyoruz. Ee, hazırız ve başlıyoruz.
Bu sefer olacak arkadaşlar. Bize güvenin.
Bu sefer olacak. Bu sefer çimene girme hakkımız iki kere olsun.
Hayır hayır hayır. Yok öyle bir şey.
Tamam, o zaman çimene girme.
E, dikkat et. Bak oradan çimen görünüyor ya, o sayılmıyor. Girmemiz gerek.
Biliyorum işte.
Aa, aldı.
Hoppa, kaç kaç biraz kaç oğlum, kaçak oynayacak. Çimen yoksa biraz kaçak oynayacağız. Duydun mu?
Ay şura çimenin yakını.
Çimen yoksa kaçak oynayacağız.
Mayınlar var ya.
Mayınlar hiçbir şey olmuyor ki basınca. Bak. Şu an basamıyorum bile.
Lan girme.
Girmiyorum girmiyorum. Hayır bak, çimene girmek yok. Beni artistlendirme.
Hayır.
Ölürsün bak. Çimen içinde dikkat edeyim. Oğlum sen ne kadar vuruyorsun?
Oha. bin iki yüz doksan altı vuruyorum lan.
Oha, bu ne lan? Oğlum burada sürü var.
Ay öleceğim ha şimdi.
Sürü var. Hayır, benim bir canım bir gitti.
Lan girdin.
dokuz oldum.
Sen öldün.
Ben dokuz oldum. Hayır, dokuz oldum ben.
dokuz ne?
on on puan, on kere girme hakkımız var. Aman on puanımız var.
Hayır.
dokuz puanım var şu an.
Ya öyle bir şey olmasın. Bu videonun amacı ne?
Niye ya? Hayır oğlum işte sıfır puanı olan oyunu kaybedecek.
Ha tamam. E, o zamana kadar biter ki.
Al o yükleri sen. Orada kim var? Hesaplaşmaya kaldık. Arkadaşlar başaracağız demiştik değil mi size? Size başaracağız demiştik değil mi? Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
on dörtsün, yenersin onu da.
Sıkıntı yok. Devam. Selamun aleyküm. Kaç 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 kaç.
Al yükü al yükü al.
Dur oğlum, şu canlı yükü alabilir miyim sence?
Aferin lan sana. <laughs> Sıfır pointle, yani sıfır yükle adamı aldın ya. Arkadaşlar size demiştik şey yapacağız diye, bu oyunu kazanacağız diye ve kazandık da. Şimdi biz, benim az mı oldu? Videoyu keseyim şimdi. Sonra oyuna başladığımızda tekrar açarım. Arkadaşlar, bir tane karakter geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Stu geldi. Arkadaşlar kandınız mı? Kanmadınız değil mi? Çünkü kostümdü.
Yani. Hadi başlayak.
Yani. Dur o zaman ben karakter yeni şeyimiz alayım. Bir dakika. Nerede benim Stu? Cutu neredesin Cutu? Cutu, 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 Cutu. Oğlum dur, geçersin belki sen. Bibi'ye girdi yalnız. Heh. Cutu. Oradan korkunç Cutu. Tamam. Ve başlıyoruz.
Durun.
Ah, hadi bakalım. Bunu da kazanabileceğiz mi?
Oh ya, çimenin içinde doğuyorum.
Ama onu boş verin. Çimen içinde doğarsak olmuyor, tamam mı?
Arkadaşlar bu arada ben de burger burger Lu aldım.
Aynen bakın buralar.
Şu an yeni aldım he bu arada.
Aynen ben de Stu'yu aldım yine.
Aa şurada. Oha oha oha.
Aa! Ben Bibi'yi alacağım.
Kaç vuruyor lan o?
Bibi'yi alacağım ben.
Bu arada arkadaşlar bende zombi bibi var. Sizde de varsa helal.
Ne diyorsun ya?
Yani
Let's play.
ben buz aldım.
Hadi başlayalım. Başlıyor. Çimenin içinde doğduk arkadaşlar. Çimenin içinde doğduk.
Şaka yapma lan.
<laughs> Şöyle geçeyim ben.
Ana şu şey vardı ya, patlayan mantar.
Aa, hadi bakalım savaşta kim kazanır?
Dal ya, kaç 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 kaç. Oha.
Oo, nereden vurdun?
Ya
Karla ya. Oradan uzaktan fırlattı bana ya.
ben bu sefer başaracağım. Bu sefer başaracağız arkadaşlar.
Tamam hadi. Ben neyi seçeyim ya abi ya?
Bu sefer ben Lon Raf'ı seçeceğim.
Ben neyi seçeyim? Şu an arkadaşlar yanımdaki arkadaşım Eymen seçiyor karakteri, ben değil. Seçecek mi bugün?
Bence Byron al bence.
Byron mı alayım?
Bak aklıma bir şey geldi bak. Ben Megalıyım. Robota dönüştüğümde sen bana can ver. Bir keresinde ben
Hmm. Eve de var bende.
ben tanımadığım bir kişiyle çift hesaplaşma oynadım. O adam Byron'du, ben Meg'dim. Adam bana robot olunca bana can verdi. Taktik yaptık yani.
Tamam.
Ha, başla.
Başlıyoruz. Bakalım olacak mı?
Bence olmayacak ama.
Arkadaşlar videoya başlayalı dokuz dakika olmuş.
Oha. Çimenlik alanda doğduk arkadaşlar.
Aynen ya, bu kötü oldu biraz.
Şşş, dikkat et.
Ay, çaprazdan geçtim. Nasıl bir yerden geçtim az önce.
Oy, kaç onlardan, kaç onlardan. Canım çok az.
Başaracağız dedik, başaramadık.
Öf.
Şey yapalım bak, dur.
Abi adamlar çok güçlü ya.
Burada şey uzaktan ya da uzaktan vuran bir adam seçmemiz lazım burada.
Az durun, ben başka bir şey seçeceğim.
Tamam, sen seç.
Kendi haritamdan seçeyim mi?
Seç istersen.
Arkadaşlar bu arada çok iyi bir harita yapmıştım.
Onu açtı.
Brawl adında Brawl Stars yazıyor.
Göstereceğim arkadaşlar şimdi eğer merak ettiyseniz. Şimdi Griff'i mi alayım, Belle'yi mi alayım, Eve'yi mi alayım? Sen söyle.
Eve al.
Tamam.
Eve al.
Sorry. Şimdi arkadaşlar seçtiğimiz harita böyle bir şey. Ekranda belirdi. Gördüğünüz gibi resimde resim çıktı.
Nasıl yapmışım?
Bunu arkadaşım Eymen yaptı. Böyle dikkatli bakarsanız başta böyle e, B var.
Şu L'yi çizemedim arkadaşlar.
Başta B var. Onun devamında bro diye devam ediyor.
Ama L'yi çizemedim.
Sonra Stars yazıyor. Sonra bro, en altta da Stars yazıyor. Dikkatli bakarsanız.
Bu arada arkadaşlar e, L'yi yazamadım.
Brawl Stars.
Alan yetmedi. Şimdi başla.
Şimdi aynı yer, aynı takımdayız.
Az dur, ben başka bir şey seçeceğim. Hayır. Bu tek.
Senin kutun var ya, kutunu açsana.
Ben mega kutuya kadar biriktireceğim.
He, tamam tamam. Şimdi başlıyoruz. Başladık. Ama bu tek hesaplaşma ya.
Tamam işte.
Bu da kötü vuruyormuş ya.
Ben Squeak aldım.
Neden bana kötü adamı seçtirdin ya? Artistik yapma Lollipop.
Lollipop mu?
Lollipop. He oğlum kötü karakter seçtirdin ya.
Aa. Bekle, ben de ölüyorum. Vur lan.
Ben şöyle Griff'i seçeceğim.
Ya ben yanlış harita seçtim ya. Bunda çimen yok. Bekle, çok çimenli bir yer biliyorum.
Tamam. Ben Griff'i seçeceğim. Tek hesaplaşma mı hep? Bu üç, bu çift hesaplaşma.
Yok yok.
Soygun bu, soygun.
Bunda direkt başladığımızda çimen var. Bu ne?
Ben hazırım abi.
Yok, bu da kötü. Bu hiçbir şey.
Bu hiçbir şey. Arkadaşlar şu an siz benim ekranımı izliyorsunuz. Yanımda arkadaşım var. Onu görmüyorsunuz şu an.
Bekle.
Evet arkadaşlar, şu an e, oyunumuza hazır hazırız. Videoyu kestim, bir şeyler yaptım çünkü ben.
Lan yanlışlıkla oyundan çıktım. Dur bir daha giriyorum.
Aferin. Neyse o sıra heh, o sırada biz oynayalım.
Tamam girdim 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 girdim.
Senin karakter robot oynuyor şu an.
Ama çimene... E sen girdin ki çimene.
Girdin mi? O zaman sekiz canım, sekiz puanım kaldı. Senin de dokuz puanın kaldı. Senin de dokuz puanın kaldı kardeşim.
Az dur baştan başlayalım. Puan olmasın.
dokuz, sekiz dokuz gidiyoruz arkadaşlar.
Hiç girmeyelim, hiç girmeyelim.
Aynen sekiz dokuz gidiyoruz. Şimdi başlıyoruz.
Çok kötü hatalar yaptım. Şimdi ilk önce yüklerden başlayacağız.
Evet.
Ama çimene dikkat.
Girecektin ha. Hmm. Evet. Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar
Heh, tamam. Heh, söyle.
bu arada öbür videomuzda yeşile hiç dokunmam olacak. Onu da birazdan çekeriz.
Aynen ya. Yeşile mi? Nasıl yani?
Evet yeşil.
Nasıl yani?
Yani şimdi kaktüsler falan var ya.
Oğlum onlara dokunmuyoruz ki zaten oyunda.
Tamam o zaman kahverengi olsun.
Kahverengi duvarlar mı?
Evet.
Duvarlara da dokunmuyoruz mu?
Ama çimene girebiliyoruz. Tamam.
Tamam.
Duvarlara dokunuyoruz ya.
Ya da bir sonraki videomuz hiç adam öldürmeden olur mu?
Saçma. Tamam.
Tamam. Bir sonraki videomuz hiç adam öldürmeden olacak arkadaşlar.
Onu da birazdan yaparız zaten.
Yok ya, ben bunu yarın çekerim. Aa, sen geldin, aferin. İyi bir zamanlama tutturmuşsun.
Ay bunlar tehlikeli.
Kaç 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 kaç. Oğlum.
Ya adam hemen ultisini topluyor ya.
Aynen ya, nasıl yapıyorsa.
Ne bak. Ne bakıyorsun?
Hop hop hop. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Artistik yapma lollipop.
Oo. Ya bir sen doğuyorsun bir ben ölüyorum.
Lollipop.
Bir sen ölüyorsun bir ben doğuyorum.
Şimdi arkadaşlar bu bu oyun bitince video bitecek arkadaşlar.
Hadi.
Ve kazanan Eymen, yani arkadaşım olacak.
Ay yani hiç canım gitmedi ya.
Hayır, sen dokuz oldun ya, on iken dokuz oldun ya.
Ha?
on iken dokuz oldun ya. E, bu maçta girdin ya. Şimdi gel, açıyorum kamerayı. Şöyle büyüteyim bir dakika. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videoya güzel bir like gelmesini istiyorum. Ve buradan beni izleyen sınıf arkadaşlarıma selamlar olsun. Ve hepinize bay bay.